Counter Strike serisinin ilk oyunu olan C S Beta nasıl gözüküyordu? İlk olarak bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Half-Life'in bir modu olarak geliştirilmeye başlayan ve Minni ve Jeff Cliff'in tasarladığı Counter Strike'ın ilk sürümü C S Beta bulunuyor. C S Beta'nın yirmi farklı sürümü bulunuyordu ve bir nokta sıfır sürümüne, yani ilk sürümüne gidecek olursanız oyunda sadece altı tane harita bulunuyordu. C S Beta bir nokta sıfır sürümüne girerseniz her karakterinizin hızlı hareket ettiğini ve hareket ederken sallandığını göreceksiniz ve birini öldürdüğünüzde Half-Life'daki loot çantalarının düştüğünü göreceksiniz. Sadece bu da değil, C S Beta'nın ilk sürümlerine giderseniz eğer U S B olsun, M dört olsun, pompalılar olsun, hatta ve hatta A W P'nin scope bile farklıydı ve silah sesleri de gerçekten çok garipti. C S Beta ile birlikte oyuna gelmesi düşünülen H K altmış dokuz adında bir bomba atar bulunuyordu ve C T ve T takımında sadece iki farklı karakter seçebiliyordunuz. C S Beta'ya günümüzde girecek olursanız eğer hala aktif oynayan oyuncular ve sunucular göreceksiniz. Peki siz Counter Strike'ın atası olan C S Beta'yı daha önce hiç duydunuz mu veya oynadınız mı? Yorumlara mutlaka fikirlerinizi yazın, bekliyorum.